Matematik kitabımızdaki türev test dört çözeceğiz. Öncelikle küçük bir hatırlatma yapalım. Fonksiyon, fonksiyonun birinci türevi ile ilgili bildiğimiz şey, eğer f'in birinci türevi sıfırdan büyükse fonksiyonumuz artan, f'in birinci türevi sıfırdan küçükse fonksiyonumuz azalan, eğer f'in birinci türevi sıfıra eşitse bu nokta için bir ekstremum, yani maksimum ya da minimum değer olduğudur. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda sorduğu şey fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık. Yani türevinin sıfırdan büyük olduğu en geniş aralığı soruyor bize. Şimdi fonksiyonumuzun türevini alalım. F'in türevi x. X karenin türevi iki x. Eksi altı x'in türevi eksi altı ve p bir sabit sayı olduğu için türevi sıfır. Benim istediğim şey bu ifadenin sıfırdan büyük olması. Yani x'in üçten büyük olması. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi daima artan bir fonksiyondur? Bütün şıkları tek tek denemeyip direkt doğru cevabı deneyeceğim. Normalde bütün şıkların türevini alıp sıfırdan büyük olmasını büyük olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Tabii ki daima önemli bir cümle burada. D şıkkıymış doğru cevabımız. Türevini alıp bakalım. bir bölü bir ifadeyi üslü şekilde yazarsak üç eksi iki x üzeri eksi üçtür. Bunun türevini aldığımda eksi üç başa gelecek. Ve üstten bir çıkaracağım. Eksi üçten bir çıkardım. üç eksi iki x üzeri eksi dört. Çarpı bu fonksiyonun içinin türevi. Yani eksi iki. Benim istediğim şey, acaba bu fonksiyon daima sıfırdan büyük mü? Gördüğüm gibi eksi iki, eksinin önünde eksi, eksi ikinin önündeki eksi ve eksi üçün önündeki eksi birbirini götürdü artı. Ve eksi dört bir çift sayı olduğundan bu fonksiyon x'in her değeri için sıfırdan büyük olacaktır. Dolayısıyla daima artandır. Üçüncü sorumuz. Fonksiyonu fx eşittir kök içinde dört x eksi x kare fonksiyonu aşağıdaki aralıklardan hangisinde azalandır? Yani hangisinde benim fonksiyonumun türevini aldığımda sıfırdan küçüktür? Ben kök x'in türevinin bir bölü iki kök x olduğunu biliyorum. O zaman bu ifadenin türevini almak da çok zor olmayacaktır. F'in türevini aldığımda öncelikle bir bölü iki kök içinde dört x eksi x kare çarpı dört eksi iki x.
Benim istediğim hangi aralıkta bunun sıfırdan küçük olduğunu bulmak. Köklü ifadenin içindeki değer her zaman pozitiftir. O zaman dört eksi köklü ifadenin dışındaki değer dört x küçüktür sıfır, yani x büyüktür iki. X'in ikiden büyük olmasını istiyorum. Şimdi bu kısımda fonksiyonun azalan olması ile ilgili başka bildiğim bir şey yok. Yalnız benim bildiğim bir şey daha. Bir köklü ifadenin içi asla negatif olamaz. Yani büyük eşittir sıfır olmalı. Bu fonksiyonun tanımının gereği. O zaman bu ifadeyi x parantezine aldığımda dört eksi x büyük eşittir sıfır olmalı. Tablomu çizeyim. Tablomu oluşturduğumda buradaki köklerim sıfır ve dört ve x karenin önündeki işaret, yani büyük derecenin önündeki işaret eksi olduğundan eksi artı eksi diye gidiyorum. Benim istediğim yer fonksiyonun daima sıfırdan büyük olduğu yer, yani sıfır ile dört arası. Ben bundan önce fonksiyonun ikiden büyük olduğunu biliyordum. Şimdi de sıfır ile dört arasında olduğunu biliyorum. Yani ikiden büyük ama dörtten küçük. dört dahil mi? Evet. Ama iki dahil mi? Hayır. Dördüncü soruda bize söylediği şey her x elemandır A B aralığı için f'in türevi x sıfırdan küçükmüş. Yani benim fonksiyonum daima azalan bir fonksiyonmuş. Hangi aralık için? A B aralığı için. Bir göre fx fonksiyonum olsun. A ve B noktasında A B noktasını rastgele iki tane nokta alıyorum. A'da başlayıp B'de biten. Ben şunu biliyorum. Bu fonksiyon A B aralığında daima azalanmış. Yani A'dan başlamış B'ye kadar sürekli azalmış. Burada bildiğim şey bu fonksiyonun en büyük değerinin F A, yani şu nokta olduğu, en küçük değerinin ise F B, yani şu değer olduğudur. Şimdi şıklarıma bakıyorum. A şıkkı fx'in daima sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Bunun için bir daima yok. Sıfırdan büyük de olabilir, küçük de olabilir. Çizdiğimiz grafik gibi. Şıklı diğerlerini incelediğimizde örneğin C şıkkı F B büyüktür fx diyor. Tam tersine F B bütün fx'lerden küçüktür. Çünkü bu fonksiyon azalan bir fonksiyondu. Dolayısıyla B noktası için en küçük değeri alacaktır. D şıkkında ise F A büyüktür fx diyor. Evet. Doğru cevabımız D şıkkı.
Beşinci soruda ise fx fonksiyonu A B aralığında pozitif olarak tanımlı. Yani fx fonksiyonunun kendisi sıfırdan büyükmüş. Pozitif tanımlıymış. Ve azalanmış. Yani fx fonksiyonunun türevi sıfırdan küçükmüş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi aynı aralıkta kesinlikle artandır? Yani türevini aldığımda daima sıfırdan büyük gelmeli. Yine şıklara tek tek bakmam gerekiyor. Ben doğru cevabın Diyarbakır olduğunu bilip bunun daima doğru olduğunu göstereceğim. Türevini alalım. iki x'in türevi iki eksi f kare x'in türevi iki tane fx çarpı f'in türevi x'tir. Fx sıfırdan büyük ve f'in türevi x sıfırdan küçük olduğundan eksi ile ikinin önündeki eksiyle f'in türevindeki eksi birbirini götürecek ve şu ifadenin türevi daima sıfırdan büyük çıkacak. Demek ki doğru cevap Diyarbakır. Altıncı soru. Fonksiyonu azalan olduğu en geniş aralık eksi bire ikiymiş. Yani siz bu fonksiyonun türevini aldığınızda hemen türevini alıyorum. altı x kare artı iki tane ax eksi b. Türevini aldığınızda tablonuzu oluşturduğunuzda, buradaki işaret tablomuzu oluşturduğumuzda şu nokta eksi bir, bu nokta ikiymiş ve artı, eksi, artı diye gidiyormuş. Ve benden şu işte eksi bir ile iki olan bölgeyi cevap olarak bulmuş. Demek ki benim bu denklemimin kökleri, bu denklemi sıfıra eşitlediğimde bulduğum kökler ikiye eksi bir. Bize a artı b'yi soruyor. A'yı ve b'yi bulmak istiyorum. Bu denklemin kökler toplamı eksi bir artı iki yani bir. Yani eksi b bölü a yani eksi a bölü üçtür. Yani a değeri eksi üç eşit. Bu denklemin kökler çarpımı ise eksi bir çarpı iki yani c bölü a yani eksi b bölü altıdan b eşittir on ikidir. Kök a artı b'yi soruyor. on iki artı eksi üç. Cevap Diyarbakır Ceyhan olacaktır.